Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 5. Sınıf Sosyal Bilgiler ders kitabımızın İlimizde yaşanabilecek afetler ve etkileri konumuzun etkinliklerini, konu anlatımını birlikte yapacağız arkadaşlar. Sayfa 70'ten 81'e kadar olan bölümleri bu videoda bulacaksınız. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız diyoruz arkadaşlar. Evet, düşünelim bölümü ile başlayalım. Ailenizden birine AFAD'dan görseldeki gibi bir uyarı mesajı gelseydi neler yapardınız yazınız diye sormuş arkadaşlar. Görsele baktığımızda AFAD'dan gelen mesaj, meteorolojiye göre ilinizde yarın sağanak yağış beklenmektedir. Yaşanabilecek nokta nokta gibi olumsuzluklara karşı tedbirli olunuz demiş. Ben bu mesajı görünce tedbir amaçlı dışarı çıkmaz ve çevremdekilere de önemli bir işleri yoksa çıkmamaları için uyarırdım. Gelen mesajda boş bırakılan yerde neler yazıyor olabilir? Sınıfta tartışınız demiş. Evet, sel, taşkın yazıyor olabilir. Yani yaşanabilecek sel, taşkın gibi olumsuzluklara karşı tedbirli olunuz diyor olabilir. Görselde anlatılmak istenen nedir? Düşüncelerinizi yazınız demiş arkadaşlar. Baktığımızda bir dağ görüyoruz. Evet, bir yamaç görüyoruz. Kaya parçası, kaya parçasını tutan bir küçük kaya parçası görüyoruz. Ağaçlık bir alan. Sonrasında buraya ne yapılmış arkadaşlar? Bir ev yapılmış, yerleşim yeri oluşturulmuş. Sonrasında buradaki kaya, oradaki küçük kaya parçası yerinden hareket ederek eve doğru gelmiş ve ne yapmış? Eve zarar vermiş arkadaşlar. Görsel bir yamaçtaki kaya düşmesi veya heyelan tehlikesinin yerleşim yerlerinin yanlış konumlandırılması sonucu nasıl felakete yol açabileceğini anlatmaktadır. Yani zaten burada görülen belli arkadaşlar. Buraya bir yerleşim yeri oluşturmak, bir ev yapmanın mantığı yoktur. Bu şekilde açıklayabiliriz. Evet, sayfa 71 keşfedelim bölümündeyiz. Evet, yaşadığınız ilde gerçekleşme riski olan afetler nelerdir? Bu afetlerin etkilerini azaltmak amacıyla bireysel ve toplumsal olarak neler yapabilirsiniz? Sınıfta tartışınız ve alınabilecek önlemleri ilgili alanlara yazınız demiş. Buradaki önlemler var arkadaşlar. Bir de deprem değil ihmal öldürür sözü ile bilim insanları neye dikkat çekmek istemişlerdir? Deprem bir doğal afettir ama önlem alınarak en az hasarla atlatılabilir. Ama önlem alınmazsa can kaybına sebebiyet verebilir. Evet, bireysel ve toplumsal önlemlere bakıyoruz arkadaşlar. Afet, acil durum çantaları hazırlanabilir bireysel olarak. Meteorolojinin uyarılarını takip edebilir ve evimizdeki eşyalarımızı duvarlara sabitleyebiliriz. Toplumsal olarak alabileceğimiz önlemler, yerleşim alanı olarak seçtiğimiz yerlere dikkat edebilir. Birlik beraberliği sağlayabilir, toplanma alanları oluşturabiliriz.
Aşağıdaki haber metnini okuyunuz. Ülkemizde gerçekleşme riski yüksek olan afetlere karşı yetkililerce alınan önlemlerden başka ne gibi önlemler alınmalıdır tartışınız diye sormuş arkadaşlar. Haber metnine bakalım. Türkiye'nin ulaşım altyapısının afetlere daha dirençli hale getirilmesi için yeni projeler planlanıyor. Güvenli, afetlere dayanıklı, çevre dostu ve düşük maliyetli bir ulaşım sistemi kurulması proje Cumhurbaşkanlığına bağlı birimlerce hazırlanan 12. Kalkınma Planı'nda yer aldı. Önümüzdeki 5 yıl içinde uygulanacak bu planda şehir içi ve şehirler arası ulaşım sistemlerinin altyapılarını afetlere karşı güvenli hale getirmek için projeler tasarlanacak. Bu amaçla risk analizleri yapılarak ihtiyaç duyulan güçlendirme ve tadilat çalışmaları ile projeler en kısa sürede tamamlanacak. Evet, burada arkadaşlar ne gibi önlemler alınmalıdır dedi. Ailelere, okullarda afet önlem eğitimleri verilmeli, seminerler düzenlenmeli ve sık sık denetimler yapılanmalıdır. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Öğrenelim bölümündeyiz. Şöyle bakalım. Etkinliklerimiz nelerdir? Sayfa 72 geçtik. Aşağıdaki haritalar ile AFAD il afet risk azaltma planlarını inceleyiniz ve soruları cevaplayınız demiş arkadaşlar. Evet, Türkiye'nin afet risk haritası, AFAD il afet risk azaltma planları. Bunları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Türkiye deprem haritasına baktığımızda arkadaşlar şöyle Karadeniz'den geçerek Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu doğru gidiyor. Şöyle, evet, depremin olduğu, 6 Şubat depremlerin olduğu bölge şurası biliyorsunuz arkadaşlar. Ve şu şekilde Ege bölgesindeki deprem faylarını görüyoruz. Türkiye çölleşme hassasiyet haritası da burada verilmiş arkadaşlar. Düşük çölleşme riski şu bölgeler, yeşil olan bölgeler arkadaşlar. Şöyle ortada bakın İç Anadolu bölgesi ve Güneydoğu Anadolu bölgesi çölleşme hassasiyeti yüksek olan yerler. Verilen haritalara göre yaşadığınız ilde görülme riski fazla olan afetler nelerdir? Bu afetlerin ortaya çıkmasında etkili olan doğa olayları nelerdir diye sormuş arkadaşlar. En çok meydana gelebilecek olan afet orman yangındır. Bunun sebebi ise tedbirsiz ateş ve mangal yapmak diyebiliriz. Mesela orman yangınlarının en çok olduğu bölgelere göre bunu cevaplayabiliriz. Mesela diyelim ki arkadaşlar Hatay, işte Gaziantep, Osmaniye, Kahramanmaraş, Adıyaman, Elazığ, Bingöl devam ediyor arkadaşlar. Muş, şöyle baktığımızda yani bu bölgelerde yaşıyorsak buraya ne yazabiliriz? Deprem riski vardır. Mesela ne demişiz? Bakın Manisa. Şurada bir fay hattı var. Afyonkarahisar'da bir fay hattı var. Buralarda deprem riski yüksektir. Çölleşme hassasiyetine göre de arkadaşlar buralarda sıcak bölgelerde Yangın çıkma ihtimalleri yüksektir. Bu şekilde kendi yaşadığımız yere göre ne yapabiliriz arkadaşlar? Tamamlayabiliriz. Verilen bilgiler doğrultusunda görselleri ve açıklaması yapılan doğa olaylarını örnekte olduğu gibi tamamlayınız demiş. Evet. Deprem yer kabuğunun derin katmanlarının kırılıp yer değiştirmesiyle oluşan sarsıntılardır. Ülkemizin büyük bir kısmı birinci derece deprem kuşağında yer aldığı için ülkemizde en fazla can ve mal kaybına neden olan afet depremdir demiş. Risk, deprem kuşağı veya fay hatlarının üzerinde yerleşim yerleri yapmak, depreme dayanıksız yaşam alanları, köprüler inşa etmek, evde kitaplık, saat, çerçeve gibi eşyaları sabitlememek. Afet, deprem nedeniyle binalar ile köprülerin yıkılması, can ve mal kayıplarının olması, evdeki eşyaların zarar görmesi, ulaşım ve iletişim sorunlarının yaşanması. Evet, şimdi erozyonu ele aldık arkadaşlar. Erozyon toprağın üst tarafındaki verimli kısmın su ve rüzgar etkisiyle taşındığı bir afettir. İşte risk, ormanların yok edilmesi, eğimli alanlara ev yapılması, orman yangını sonrası yeni fidanların ekilmemesi. Bunlar risk. Afet ise arkadaşlar erozyon nedeniyle toprağın verimini kaybetmesi, erozyon nedeniyle can ve mal kaybının yaşanması olarak ifade edebiliriz. Orman yangını doğal ya da insani sebeplerle ortaya çıkarak ağaçların ve bitki örtüsünün kısmen veya tamamen yanmasıdır. Risk nedir? Ormanda piknik yaptıktan sonra ateşi tam söndürmemek, ağaçlık alanda cam parçası bırakmak. Afet, ormandaki canlıların hayatını kaybetmesi, bitki örtüsünün zarar görmesi, toprağın verimini kaybetmesi olarak ifade edebiliriz. Heyelan. Bu da arkadaşlar toprak kayması olarak biliyoruz değil mi? Ya da kaya düşmesi, eğim ve yağışın fazla olduğu dik yamaçlar toprağın veya kayaçların aşağıya doğru hareket etmesi sonucu meydana gelir. Risk, eğimli tepelerin altında seyahat etmek, güvenli yollardan geçmemek, uyarı levhalarını dikkate almamak, yağmur yağışında toprak arazide yolculuk yapmak. Afet ise arkadaşlar yolların zarar görmesi, hayvanların veya insanların can ve mal kaybına uğraması olarak ifade edebiliriz. Evet, sele geldik. Aşırı yağışlar veya karın hızla erimesi sonucu ani, büyük ve düzensiz su akıntılarının meydana gelmesidir olarak ifade edebiliriz. Risk nedir arkadaşlar? Risk, deniz seviyesinin aşağısında ev yapmak, su yataklarının yapısını bozmak, sel uyarılarını dikkate almamak, afet, doğal yapının bozulması, can ve mal kaybının yaşanması olarak ifade edebiliriz. Evet, bir diğer doğal afet çığ. Dağlık ve engebeli yamaçlarda tutunamayan kar kütlelerinin aşağıya doğru hareket etmesi sonucu meydana gelir. Risk nedir arkadaşlar? Çığ riski bulunan bölgelerde ses çıkartmak, ormanlara zarar vermek, çığ riski bulunan yerlere ev, köprü ve benzeri yapı kurmak. Afet, çığ sonucu büyük oranda toprak kaybı yaşanması, mal ve can kaybı yaşanması olarak ifade edebiliriz.
Obruk, erozyon ve kuraklığın artması gibi doğal sebepler yanında madencilik ve aşırı sulama gibi insan faaliyetleri sonucunda oluşabilir. Risk nedir? Aşırı toprak sulama, riskli yerlerde madencilik yapmak ve aşırı beşeri faaliyette bulunmak, afet olarak obruk ve erozyon gibi durumlarda toprak kaybı yaşanması, doğal ortamın bozulması, can kaybına sebebiyet vermesi olarak ifade edebiliriz. Hortum, ani hava değişimlerine bağlı olarak oluşan şiddetli rüzgarlardır. Risk nedir? Hortum uyarısı verilen bölgede dışarıya çıkmak, deniz seviyesine yakın noktalarda bulunmak. Afet ise arkadaşlar can ve mal kaybına neden olması olarak ifade edebiliriz arkadaşlar. Evet. Şöyle afet öncesinde sonrasında verilenler var arkadaşlar. Bunlar zaten konu anlatımı olarak yapıyoruz. Şöyle devam edelim bakalım. Etkinlik planı var. Evet, bizim yapacağımız çalışmalar bölümüne bakalım şöyle. 80 performans görevi var arkadaşlar. Bu da afetlere hazır mıyız? Yaşadığınız ilde meydana gelebilecek afetlerin etkilerini azaltmaya yönelik etkinlik oluşturma. Bu iki ders saati bunu sınıfta yapabileceğimiz bir etkinlik yine arkadaşlar bu. Evet, değerlendirelim bölümümüz var. Yaşadığınız ilde meydana gelebilecek bir afet belirleyiniz ve aşağıda verilen tabloyu tamamlayınız demiş. Şöyle bakalım. Evet, sel afeti. Afetin ortaya çıkmasının sebepleri: dere yataklarının bozulması, aşırı yağış, yeterli kanalizasyon altyapısının olmaması olarak sebepleri yazabiliriz. Afetin oluşmasına etki eden doğa kaynaklı olaylar nelerdir? Bunlara bakalım. Yağmur yağması, kar yağması, dolu yağması olarak ifade edebiliriz. Afetin ortaya çıkaracağı etkiler nelerdir? Bunlara bakalım arkadaşlar. Yaşam yerlerinin hasar alması, altyapı hizmetinin çökmesi, yolların kullanılamaz hale gelmesi, bitki örtüsünün tahrip olması. Afetin etkilerini önlemeye yönelik alınan tedbirlere bakıyoruz. Daha çok ağaçlandırma yapmak ve yerleşim alanlarının yapıldığı yerlere dikkat etmek. Afetin etkilerini önlemek için tedbir alan kuruluşları sormuş. Bunlar da arkadaşlar AFAD, belediyeler, itfaiye, İçişleri Bakanlığı olarak ifade edebiliriz arkadaşlar. Evet, gelecek dersi hazırlık bölümümüz var. Ülkemizin kara sınırı olan komşuları ile ilgili yazılı, görsel ve dijital kaynakları araştırınız demiş. Evet, ülkemize kara sınırı olan komşular. Bunlar Yunanistan, Bulgaristan, Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan, Suriye, Irak ve İran ülkemizin kara sınırı komşularıdır diyebiliriz arkadaşlar. Bunlarla ilgili görsel, dijital kaynaklardan araştırmalar yapabiliriz. Evet, ilinizde Konumuz neydi hemen bakalım. İlimizde yaşanabilecek afetler ve etkileri konumuzun arkadaşlar sayfa 70'ten 81'e kalan olan etkinliklerini konu anlatımı olarak sizlerle paylaştık. Yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.